Sevgili seyirciler, gün sonuyla devam ediyoruz. Bu sefer reel sektörü konuşacağız. Reel sektörden bir konuğumuz var. Modoko Başkanı Koray Çalışkan. Uzaktan bağlantıyla bize konuk olacaklar. Merhabalar Koray Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Şevin Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Koray Bey, tabii pandemi sürecini geçiriyoruz. Bu pandemi sürecinde bizim merak ettiğimiz mobilya sektöründensiniz. Mobilya sektöründe pandemi süreci öncesi ve sonrası herhangi bir değişiklik gözlemlediniz mi?
Tabii ciddi bir değişiklik var. Biz bu yıla gayet iyi başlamıştık. Baktığınızda ilk çeyrekte Mart'ın 15'ine kadar geçen yıla göre yaklaşık %12, %13 dolar bazında bir artışla gidiyorduk. Mart'ın 15'i ile pandeminin başlamasıyla birlikte biliyorsunuz mobilya zorunlu bir tüketim ürünü olmadığı için ilk vazgeçilenler arasında oluyor. Mart'ın 15'inden sonra ciddi bıçak gibi derler ya bir kesinti yaşamaya başladık ve Nisan'da neredeyse %15, %20'lere kadar siparişlerimiz düşmeye başladı. Mayıs'ın sonlarına doğru ufak ufak hareketlenme başladı ama Haziran'la birlikte yeniden normale dönmeye başladık. Hatta Mayıs sonunda biz Haziran'da uzun zamandır ötelenen taleplerin de yeniden gündeme geleceğini düşünerek Haziran'da Modoko özelinde bir kampanya başlattık ve dedik ki fiyatlarımızı bugüne kadar hiç olmayacak iskonto oranlarına çekiyoruz, rekor denemesi yapıyoruz ve Haziran'da gerçekten rekor müşteri girişi yaşadık. Son 10 yılın en yoğun müşteri girişini yaşadık Haziran ayında. Temmuz ayında da baktığımızda %5 farklarla yine aynı yoğunluk devam ediyor. İnşallah ümit ediyorum ki yıl sonuna kadar da bu yoğunluk devam ediyor olur ki biz de yaralarımızı hızlı bir şekilde sarıyor olalım.
Çok güzel bir stratejiyle. Peki bu rekor satışlarınız devam ediyor mu?
Temmuz ayında devam ediyor, evet. Haziran, Temmuz gayet yoğun, gayet iyi kapasiteleri doldurduğumuz, normal sanayinin üzerinde kapasiteleri doldurduğumuz bir ay oldu.
Temmuz ayında.
Ama bu sefer de farklı problemler gündeme gelmeye başladı. İmalatlar bir anda kapasite üzerine çıkmaya başlayınca personel sorunları yaşamaya başladık. Bu dönemde kimseyi işten çıkartmadık. Baktığınız zaman mobilya sektörü çok yoğun emeğin olduğu bir sektör. Yaklaşık 300 bin kişi direkt çalışıyor. 500 bin kişilere de dolaylı çalışanlarla girmiş oluyoruz. Ama bir anda çok yoğun bir talep olunca mevcut personel kapasiteleri yetmemeye başladı. Kapasite arttırmak kısmında da personel bulmakta bu dönemde zorluk yaşıyoruz. Mobilya sektöründe ustalık, kalfalık gerektiren kısımlarda ne yazık ki Türkiye her geçen gün biraz daha personel bulmada zorlanıyor. Buna bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Bununla ilgili biz de kendi içimizde çalışmalar yapıyoruz ama daha geniş ölçekli çalışmalar yapılması lazım.
Peki Koray Bey, bu sezon tabii düğünlerin başlamasının ve biliyorsunuz konut sektöründe de bir miktar hareketlenme var krediler sayesinde. Konut sektöründeki hareketliliğin görüldüğü bir dönem. Bunların herhangi bir etkisi oldu mu sizin tarafta, sizin sektöre?
Evet, evlilik sektörü, pardon, evlilik sezonu da açılmış oldu. İnşaat sektörü dediğiniz gibi bu dönem açılmaya başladı ve ciddi satışlar yapıyorlar. İnşaat sektörünün açılması bundan sonraki aylar için de bize gayet ümit veriyor. Çünkü evini alanlar 1-2 ay sonrasında bir yandan döşemeye başlayacaklar. Bu da bize yıl sonuna kadar yayılır bir talep getiriyor olacak. O bakımdan da inşaat sektörü, kredi oranlarının düşüyor olması, mobilya satışlarında kredi paketlerinin açıklanıyor olması gibi olaylar bizlerin işlerini uzun vadede normalin üstünde bu dönemde açmış vaziyette. Biliyorsunuz 5 yıl vadeli yaklaşık 0,54 oranlarında 30 bin liraya kadar mobilya alımlarında müşterilere kredi paketleri sunulmuş vaziyette. Bunlar da gayet insanların mobilya alımındaki ihtiyaçlarını, ötelediği ihtiyaçlarını bu dönemde çözmesine neden oluyor. Bir diğer olay da biliyorsunuz bu pandemi sürecinde hepimiz evde uzun süre zaman geçirdiğimiz için uzun zamandır gözümüze batmayan koltuğumuzun, masamızın eskidiğini, artık değişmesi gerektiğini görmeye başladık. Onlar da bir yandan değişmeye başladı. Artık home office ürünler yeni bir trend oluşturdu. Bu tarz talepler insanlardan geliyor. Artık daha bahçeli ya da balkonlu evlerin satışları bu dönemde artmaya başladı ve bahçe ürününe talep artmaya başladı gibi yeni yeni ürün gamları da devreye giriyor. Ama dediğiniz gibi inşaat sektörü mobilyayı eskiden de tetikleyen bir sektördü. Bundan sonrasında da yıl sonuna kadar bize avantaj sağlayacak diye düşünüyorum.
Aslında üretim tarafı için, Türkiye için çok olumlu bir haber bu. Mobilya sektöründe en azından canlanmanın devam ediyor olmasını beklemeniz. Peki biz merak ediyoruz bu Türkiye'deki satın alma alışkanlıklarında, özellikle mobilya sektöründe satın alma alışkanlıklarında gözlemlediğiniz belirgin özellikler var mı? Belli modeller olabilir, satış kanalları olabilir.
Şimdi hem bizim alışkanlıklarımız olarak baktığımız zaman biz evimizde yaklaşık ortalama 7 yıl gibi bir sürede mobilyalarımızı değiştiriyoruz. Tabii dönem dönem renkler değişiyor. Bazı renkler diğerlerinin önüne moda olup geçebiliyor. Ama şöyle bir olay var. Ben mesela kendi firmamda da ofis mobilyası üretiyorum. Yapılan bilimsel araştırmalarda mobilya değişimin insan psikolojisine direkt etki ettiği, özellikle şirketlerde %40'lara varan verimlilik artışı sağladığı tespit edilmiş. O yüzden belli dönemlerde insanlar bunu da artık fark etmiş durumdalar. Hem evlerdeki hem ofislerindeki, iş yerlerindeki mobilyayı değiştirmek istiyorlar. Hem bu dönemde bana hep şunu sorarlar.
Ne renk moda her sene değişebiliyor. Ama sizin zevkinize göre Modoko üzerinde 600 tane mağazada insanlar mimarlarıyla kafanızdakini çizerek uyguluyorlar. Siz pembe seviyorsanız pembe tonları, mor seviyorsanız mor tonları ama size özel kalıp ürünler değil, size özel ürünler üretiliyor. Yani bu da müşteri tatminini tabii çok üst noktalara çıkartıyor. Biz bu tarz esnek üretimler yapabildiğimiz için de dünyada mobilya sektöründe her geçen gün biraz daha yukarılara çıkıyoruz. Son 15, yaklaşık 20 yılda 150 milyon dolar ihracat yapan mobilya sektörü şu anda 3,5 milyar dolarlar yapıyor ki inşallah önümüzdeki yıllarda biz çok daha yukarı seviyelere çıkıyor olacağız.
Evet, biz de bunu merak ediyorduk. İhracat tarafındaki gelişmeler, ihracatta ciddi bir gerileme yaşandı tabii son Covid-19 sebebiyle. İhracat tarafını da etkiledi Türkiye'de. Sizin tarafta ilk 6 ayı değerlendirdiğinizde ihracat performansınızı nasıl bir performans gördünüz bu 6 ay içerisinde ve yıl sonuna kadar nasıl bir beklenti içerisindesiniz? Gidişat nasıl?
Yılbaşında biz geçen seneye göre yaklaşık %15 dolar bazında bir artış planlamıştık. Tabii bu pandemi süreci bayağı bir moralleri bozup planlardan sapma olacağını gösterse bile biz bugün yine yılbaşında koymuş olduğumuz o hedefleri yakalayacağımızı düşünüyoruz ve bunun için koşturuyoruz. Ama mobilya sektörü ve diğer sektörler biraz daha farklı hikayeler yazmak zorunda. Biz eskiden beri 3 günlük, 4 günlük işi fuarlarla satış yapmaya çalışıyoruz. Artık bunu değiştirmemiz lazım. Yurt dışında AVM'ler açmamız lazım. Modoko gibi, burası mesela 150 bin metrekarede 600 tane mağazanın olduğu site. Bu siteyi Almanya'ya, Amerika'ya, Dubai'ye, farklı ülkelere taşıyıp artık oralarda yerel ve global bir marka olmamız lazım. Biliyorsunuz Türkiye ölçeğinde, Türkiye'de sarı mavi logolu bir firma var. Mobilya üretim kalitemiz, çeşitliliğimiz, konseptimiz çok, çok farklı ama biz artık böyle bir dev yaratmamız lazım. Bundan yola çıkarak Kayseri Organize Sanayi Bölgesi, Modoko ve Masko geçen yıl üçlü bir protokol imzaladı. Ve Nisan ayında biz burada Dubai'de böyle bir AVM açmayı planlamıştık. Yer tutuldu, bütün hazırlıkları tamamlandı ama bu pandemi sürecinden dolayı Nisan'da açmak kısmet olmadı. İnşallah önümüzdeki aylarda biz bunu açıyor olacağız ve Türkiye'nin global bir mobilya markasını, dev ölçekli bir mobilya markasının ilk adımı inşallah burada atılıyor olacak. İhracata yönelik uzun vadede çok ciddi bir hareketlilik sağlayacak bu. Bunu tutundurduktan sonra da ikinci ülkemiz Amerika olacak. Biliyorsunuz Amerika çok büyük potansiyeli olan bir ülke ve Çin'le de ekonomik anlamda savaşlar yaşadıkları için bundan bir yıl öncesinde 5 tane sektörde Türkiye ile işbirliği yapmak için bakanlar nezdinde gelip bize görüşmeler yaptılar ve 100 milyar dolarlık kazan kazan ilişkisine dayalı 5 tane sektör seçildi. Bunlardan bir tanesi mobilya sektörüydü. Biz bunu da önümüzdeki aylarda Dubai'den sonra Amerika'da da AVM açarak inşallah değerlendiriyor olacağız. Amerika'da şu anda görüştüğümüz bir AVM'miz var. İnşallah sırasıyla bunları teker teker hayata geçiriyor olacağız.
Evet, peki ihracat tarafında en çok ihracat potansiyeli gördüğünüz ve şu anda en çok ihracat yapan ülkeler hangisi? Hangi bölgeler? Ve bundan sonra özellikle Covid-19'dan sonra nereler potansiyel olabilir?
Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı ülke Irak. Yaklaşık 400 milyon dolarlarda. Sonrasında Almanya var. Türklerin çok yoğun yaşadığı yerlerde özellikle Türk ürünlerine çok büyük talepler oluyor. Ama baktığınız zaman en çok ürünü alan ülke Amerika. Yaklaşık 50 milyar dolarlarda. Biz buraya çok az ürün satıyoruz. Yaklaşık 100-150 milyon dolar gibi bir ürün satıyoruz. Dünyada en büyük ihracatçı da Çin. 50 milyar dolarlar civarında Çin ihracat yapıyor. Sonrasında ikinci sırada Almanya var. O da 9 milyar dolarlar civarında. Bakın şu anda ülkelerin hepsi tek bir ülkeden ürün almaktaki sıkıntıları yaşamış oldular. O yüzden bütün ülkeler çalıştıkları ülkeleri, tedarikçileri çeşitlendiriyor. Ve Çin'le ilgili bu olumsuz algıda bize bir nevi mobilya ihracatı kısmında bir potansiyel oluşturmuş oldu. O yüzden biz bu dönemde çok daha agresif vaziyette yurt dışına daha fazla saldırıyor olmamız lazım. Olmadığımız pazarlarda daha çok oluyor olmamız lazım. Ama 3 günlük, 4 günlük fuarlarla değil, orada 365 gün yerel mağazalarımızla olmamız lazım. Global marka olmamız lazım. Artık insanların ayağına mağazalarımızı toplu vaziyette götürmemiz lazım. Bakın tekil bir mağazaya götürmek çok zor. Ama 10 firma, 20 firma bir araya geldiği zaman maliyet diyor ve bu ihracatta çok büyük avantajlar sağlıyor. Artık bizim bu tarz hikayelerle yeni bir marka oluşturup piyasadaki açığı, oluşan açığı bundan sonrasında bu dönemi hep derler ya, bu tarz sıkıntılı süreçler fırsatları da tehditleri de içinde barındırıyor diye. Biz bu fırsatları bu dönemde değerlendirmemiz lazım ve ihracatımıza çok daha hız vermemiz lazım. Ben inanıyorum ki bu tarz yeni konseptlerle biz çok kısa zamanda çok ciddi hikayeler yazacağız.
Evet, bir fırsat da aslında imalat sanayi rakamlarında görüldü. İmalat sanayi rakamlarında yukarı doğru bir yükseliş gördük. Bunun sektöre etkili oldu mu acaba, mobilya sektörüne?
Tabii çok yoğun talepler bizim de kapasitelerimizi arttırıyor. Haziran'a göre Temmuz'da biraz daha kapasite kullanım oranları artmış vaziyette. Yaklaşık %70'lerdeyiz. Ama mobilya özelinde baktığınız zaman diyorum ya, mobilya özelinde bu dönem Piyasanın biraz daha, diğer sektörlerin biraz daha üstünde yoğunluk var. Biz de bunları karşılamayla ilgili imalatlarımızdaki en büyük sıkıntımız olan, konuşmamın başında da söylemiştim, personel kısmını bir yandan nasıl çözeriz, ne yaparız'a kafa yoruyoruz. Makinalaşma en ön çözümlerden bir tanesi ama özel ürünlerde yaptığımız için el emeği çok yoğun bir sektörüz. Özellikle Modoko özelinde bu biraz daha fazla öne çıkıyor. İşçilik, ustalık, okullarla birlikte ikili çalışmalara bu dönemde biraz daha önem vermeye çalışıyoruz ki önümüzdeki yıllarda artacağını gördüğümüz talebi daha rahat bir vaziyette karşılıyor olalım.
Evet, Koray Çalışkan, çok çok teşekkür ediyoruz. Mobilya sektörü hakkında ve Modoko hakkında bize verdiğiniz bilgiler için.